Evet, merhabalar. Yeniden birlikteyiz. Bugün sizlere yine çalışma masamdan, home office, ev ofis ortamından sesleniyorum. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, kanalımızda artık yeni içerikler üretmeye başladık. Ama bu demek değil ki hani nasıl yapılır videoları var, çok hoşunuza giden ve belki de kanalımıza gelmenizi sağlayan içerikler onlar. Özellikle şu yazıyı sese çevirme videoları gerçekten çok tuttu. Gerek Google'ın WaveNet sesleri, gerekse de bu Microsoft'un Azure sesleriyle ilgili internette arama yaparken bize rastlayanlar, kanalımıza gelip videolarımızı karıştıran, sonra da abone olan pek çok kişi var. Belki de sizler de onlardan birisiniz. Son dönemde bazı farklı türde içerikleri görüyorsunuz ama e, beklentilerinizin olduğunu da biliyorum. Yani nasıl yapılır videolarının, içeriklerinin gelmesini, devamını istediğinizi biliyorum. Bu içerikleri sizlere ulaştırmaya yine devam edeceğim. Şu anda konu biriktiriyorum. Böyle müsait oldukça çekim yapacağım. Zaman zaman da stüdyo ortamında çekimler yapıyorum. Onları da diğer kanalımda, yani Yusuf Koçak adını verdiğim kanalımda yayınlamaya başladım. Zaman zaman da vlog tarzında dışarıda çekimler yapıyorum. İşte böyle bir harman şeklinde sizlere tüm içeriklerimi ulaştırmak istiyorum. İnşallah bundan sonra elimden geldiğince daha da kaliteyi yükseltmek suretiyle sizlere hitap etmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada kişisel gelişim videolarından birkaçını bu kanalda yayınlamıştım. Ama artık kişisel gelişim videolarını diğer kanalda, yani Yusuf Koçak kanalında yayınlamaya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar, bu kanalın yorum bölümünde, yorumlar bölümünde sizlerin yazdığı yorumları ben mümkün olduğunca, müsait oldukça dikkatle ve ilgiyle takip ediyorum. Ve bunlara da cevap verebilirsem cevap vermeye çalışıyorum. Yorumların önemi var. Neden? Hem benim için geri bildirim oluyor, hem de o videoda sizlerin tecrübelerinizi, düşüncelerinizi, yorumlarınızı açıklamanın altında gören insanlar ayrıca sizlerin düşüncelerinden ve tecrübelerinden yararlanarak videodan daha fazla istifade etmiş oluyorlar. İşte bu sebeple arkadaşlar bunları önemsemenizi rica ediyorum. Lütfen yorumları yazmaya devam ediniz. Bunu sadece işte kanalın güçlenmesi, büyümesi adına ben söylemiyorum.
Ee, aynı zamanda sizlerin katkılarıyla da burada bugün, şu anda ve gelecek zamanda inşallah Allah ömür verirse etkileşimlerimizin çok daha farklı boyutlara ulaşacağını düşünüyorum. Şimdi ben birkaç e, tanıtım yapmak istiyorum sizlere. Yaptığım işlerle alakalı. Şu anda arkadaşlar e, YouTube'a içerik üretiyorum. Bununla beraber Google'da üst sıralara çıkarma çalışmaları, S E O hizmetleri veriyorum. KOÇAK Online markasıyla. Web site tasarımı yapıyorum. Metin isteyenler için metin yazıyorum. Bunların tek tek videolarını parça parça çekiyorum. Yani seslendirme yapıyorsam seslendirme ile ilgili tanıtan, bunu anlatan bir video. Metin yazarlığı yapıyorsam onu anlatan bir video. Efendim işte tasarım yapıyorsam, işte YouTube'a küçük resimler üretiyorsam bununla alakalı. Bionluk nokta com'da da benim, e, bir hesabım var. Orada da işte insanların erişebileceği şekilde freelancerların buluştuğu bir platform. Orada da içeriklerim var arkadaşlar. E, ona benzer bir yapıyı YouTube'da kurmak istiyorum. Yani sizler de bu kanalda yorum bölümünde bir takım işler alabilecek, bir takım işler verebilecek hale gelebilmenizi istiyorum. Örneğin firmanız var, bir takım işleri yaptırmak istiyorsunuz. Burada gerek bana gerekse de kanalın işte takipçileri arasında o videonun açıklama bölümünde ben de yaparım diyen arkadaşlarım olabilir. Onların belki etkileşimini sağlamak ya da uzun vadede bir buluşturma platformu, yani bir çeşit bionluk nokta com'un YouTube versiyonu gibi düşünün. İnsanlar artık günümüzde biliyorsunuz YouTube'u çok etkin kullanıyorlar. Yani Anadolu'nun herhangi bir şehrinde, küçük bir kasabada bir işletmesi olan kişi bir tanıtım filmi yaptırmak istediğinde, bir reklam çektirmek istediğinde, bir şeyi seslendirtmek istediğinde, bir tasarım yaptırtmak istediğinde aklınıza gelebilecek olan reklam, tanıtım, dijital işler, yazılım, donanım, seslendirmeler, metin yazarlığı vesaire, videolar, bütün bunlarla alakalı taleplerini iletebileceği kanallar arıyorlar. Kanallar derken YouTube kanalı değil, daha kimsenin aklına gelmiş değil ama onu biz yapacağız inşallah. Allah nasip ederse. Yani bir YouTube kanalı düşünün ki bu YouTube kanalının kendisi ve onun takipçileri böyle talepleri olan insanlarla ilgileniyorlar. Onlardan iş alıyorlar ve işleri yapıp teslim ediyorlar ve bunun biz bir organizasyonunu yapıyoruz. Böylece yapılan işlerin orada tanıtılması, YouTube'da tanıtılması, gösterilmesi, yaptığımız işlerin yazılması, çizilmesi, anlatılması, sunulması noktasında bu kanalı arkadaşlar kullanacağız. Yani Bilgi Veriyorum kanalında sadece bilgiler vermeyeceğiz. Aynı zamanda arzumuz odur ki İnsanlar burada birbirlerine iş verebilsinler, birbirlerinin işini görsünler. Ee, özellikle katıl butonunu incelerseniz orada benim bu hizmetlerimle alakalı bir kısım açıklamalarımı ve ödeme şekillerini, modellerini görebilirsiniz. Evet, dediğim gibi benden hizmet alabilirsiniz ya da yorum bölümünde ben şunu yaparım, bunu yaparım diyen arkadaşların da e, onlarla da bağlantı kurabilirsiniz. Firmanız için bir şey yaptırmak istiyorsanız. Şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Oynatma listesi bölümünde orada hizmetlerim, ürünlerim ve hizmetlerim şeklinde bir başlık göreceksiniz. Orayı sürekli arkadaşlar besliyorum. Yani yaptığım işleri anlatan, tanıtan oraya örnekler, içerikler, onu anlatan izahatlar koymaya çalışıyorum. Orayı sürekli takip ederseniz benden alabileceğiniz hizmetlerin çerçevesini görme şansınız olur. Hem de o videoların altında yorum yapan arkadaşların da yine etkileşim içerisinde olması, sizlerle tanışması belki de bu freelancer arkadaşların mümkün olabilir. Bunu işverenlere, herhangi bir işini gördürmek isteyenlere söyledim. Bir de iş görmek isteyen, şu işi ben alırım yaparım diyen arkadaşlar, onlar da yorum bölümlerini değerlendirsinler. Belli bir zaman sonra belki biz de bionluk nokta com gibi bir platform kurabiliriz. Orada buna benzer çalışmalara aracılık edebilir. Bunları organize edebiliriz. Tabii bunlar bir fikir. Eğer gerçekleşmişse zaten kanalda bunun tadı kokusu olacaktır. Gerçekleşmemişse de zaten bu ve bunun gibi birkaç videodan ibaret bir e, ifade etme olur. Ama benim o dediğim gibi oynatma listelerine gittiğiniz zaman orada ürünlerim ve hizmetlerim şeklinde bir başlık, ona benzer bir başlık atmışımdır muhtemelen. Birkaç videoda ekledim şu ana kadar bu videoyu çektiğim sıralarda. Yeni içerikleri de arkadaşlar oraya ekleyeceğim. Ve sizler de istediğiniz tanıtımları yaptırmak istediğinizde bana e, ulaşabilirsiniz. Orada açıklama bölümlerinde, videoların açıklama bölümlerinde bakabilirsiniz. Bana ulaşmak isteyenler. Ha, yorum bölümünde yorum yazan arkadaşlar varsa ben de şunu yapıyorum, ben grafik tasarım yaparım, ben video montaj yaparım, ben metin yazarım. Ne yapıyorsa yani arkadaşlar. Onlar da orada. Bir de ne yapsın bu arkadaşlar? Bana da ulaşsınlar. Yani kendilerini anlatan, işte ben Photoshop'u iyi kullanırım. on üzerinden sekiz. Ben After Effects'i çok iyi kullanırım. on üzerinden yedi. Ben iyi seslendirme yaparım. Bak bunlar benim ses örneklerim Yusuf diye bana mail atabilirsiniz. Kanalın hakkında sayfasında benim mail adresim var. Oradan bana bilgilerinizi verirseniz elimde bir veri tabanı oluşur. Yani yarın bir gün bir iş aldığımız zaman bu işi kime verelim dediğimizde bu arkadaşlarımızı tercih edebiliriz.
Öyle bir şey olsun ki mesela arzum, hayalim odur ki yani birisi bir iş yaptırmak istiyor. Bize müracaat etti. Biz de dedik ki e, organizasyonumuzdaki arkadaşlara işi gönderdik. Bir tanesi dedi ki ben şu anda bunu müsaitim yaparım. Yarın saat akşam sekize kadar teslim ederim dedi. Hemen bu arkadaş işi alır, yapar, teslim eder. Biz de müşterimizi bekletmemiş oluruz. Yani Türkiye'nin dört bir tarafında böyle zamanları müsait olan, kabiliyetleri olan, yetenekleri olan arkadaşlar olabilir. Kimisi çok iyi fotoğraf çekiyordur, kimisi çok iyi video çekiyordur. Kiminin drone'u vardır, o müşteriyle aynı şehirdedir. Gider drone çekimlerini yapar. Ya da e, kimisi metin yazıyordur, kimi seslendirme yapıyordur, kimi montaj yapıyordur. Bunları işte dediğim gibi zaman içerisinde konuşacağız. Ve siz de lütfen konuşmaları başlayın. Videonun açıklama bölümünün altında yorumlar kısmında hemen hemen söyleyeceklerinizi söyleyin, fikirlerinizi söyleyin. Ve eğer bir iş vermek istiyorsanız bize, bana ve beni takip eden böyle yetenekli arkadaşlara o zaman yazın, orada tartışalım. İletişim kurmak isteyen de oradaki dediğim gibi açıklama bölümündeki iletişim kanallarından bana ulaşabilirler. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.